Şimdi biz Serra ile boyama mı yapacağız?
Evet.
Evet Serra, sen ne boyayacaksın? Biz ablası evde yokken onun pastel boyasını aldık.
Bu.
Anneciğim bunlar bitmiş ya. Bunlarla olmaz. Ama bak sen pastel boyayı da çok seviyorsun Serra. Onlar bitmiş.
Evet.
Biz pastel yapalım, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Şimdi sen...
Evet,
Heh. Evet. Sen ne renk boyayacaksın? Evet, aynısını mı boyayacağız?
Evet. Evet.
Evet, şimdi Serra traktörden başladı boyayacak. Ben neyden başlasam?
Mavi mavi.
Ben de bunun tekerinden başlayayım.
Mavi boya.
Tamam, tamam, ben burayı boyuyorum. Evet. Bakalım kim daha güzel boyayacak? Ben boyayamıyorum arkadaşlar.
Bak
Bak.
O dedim.
Aa, evet, orada yeşil renk var. Al bakalım, başka yeşil var mı? Beni mi bekleyeceksin? Ay, ben tek elimle boyayamıyorum arkadaşlar.
Aa!
O ne?
Valla.
Yuvarlak tekerlekleri siyah mı?
Evet. Evet.
Tamam. Başka? Ben bunu bırakayım. Hmm, başka tekerleği neyi var?
Ee, anne baba.
Turuncu var. Ben bir turun. Tamam, bak buraları turuncu ya, ben buralarını turuncu boyayayım. Sen?
Anneciğim buradayım.
Sen tekerleklerini boyuyorsun değil mi?
Evet.
Evet, sen traktörün tekerleklerini boyuyorsun. Bakalım kim güzel boyayacak? Değil mi? Güzel güzel boya. Tamam mı?
Tamam.
Aferin sana. Hmm, boyadım. Başka şuradaki yıldızlar da turuncuymuş. Onları da ben turuncu boyayayım. Ama tekerle boyamak çok zormuş arkadaşlar. Serra iki eliyle boyayabiliyor. Bakalım. Ah, bu yıldızımı biri boyamış. Olsun. Ben de şu yıldızımı boyayayım. Sen şimdi tekerleğin ortasını mı boyuyorsun Serra? Hı, sarı renk miymiş ortası?
Evet, böyle boya.
Hmm, ben şimdi nereyi? Ben de.
Ne oldu?
Evet, oldu. Şimdi küçük tekerlekleri mi boyayacaksın?
Hı?
Tamam, küçük tekerlekleri boya. Ben de fili boyayayım.
Evet.
Evet. Ben de fili boyayayım. Fil ne renk? Gri. Gri var mı burada arkada? Ah, burada bir tane var. Buldum. Ben de o zaman gri boyayayım arkadaşlar. Evet.
Serra tekerleklerini boyuyor. Ben de fili boyuyorum. Ama bu hiç gri renk gibi olmuyor ya. Neyse, olduğu kadar artık, değil mi Serra?
Evet.
Evet Serra, sen hiç fil gördün mü? Sen, sen fil gördün mü?
Evet.
Evet, biz hayvanat bahçesine gittik. Kocaman bir fil gördük, değil mi?
Evet.
Filin upuzun burnu mu var Serra?
Aa, var.
Aa, evet, sarı meyveler var ağaçta. Çok güzelmiş. Acaba sarı ne renk? Limon ağacı mı Serra?
Evet.
Limon ağacı mı sence?
Evet.
Evet, ya da sarı elma ya da armut ağacı olabilir, değil mi?
Evet.
Evet, Serra şimdi meyvelerini boyuyor sarı renk. Bence limon ağacı olsun, olur mu?
Olur.
Tamam. Şimdi yeşil olarak yapraklarını mı boyuyorsun?
He?
Yapraklarını yeşil renge mi boyuyorsun ağacın?
Hı hı.
Aferin sana. Galiba baharmış arkadaşlar. Bak, baharda yeşil bir şey olmaz.
Aa.
Birazcık taşırmış Serra. Hiçbir şey olmaz. Olabilir öyle şeyler. Bahar olunca yeşil olur ya ağaçlar, meyveler olur. Galiba bahar gelmiş oraya. Değil mi Serra?
Evet, diyorum.
Ev, evet doğru anneciğim. Benim film de çok eğleniyor. Sirkte mi acaba? Sirke mi gitmiş? Sirkte böyle eğlenirler ya. Ama biz hayvanların sirke gelmesine çok karşıyız, değil mi Serra?
Evet.
Evet.
Hadi ama lütfen.
Evet, sirkler yuvalarında, doğalarında olmalıdır, değil mi aşkım?
Evet.
Evet.
Diyorum. Arkadaşım bir düğmesi var.
Evet.
Var.
Aa, elin simsiyah olmuş. <laughs> Olsun, yıkarız sonra, değil mi?
Evet, koyacağım.
Evet, biz Serra'yla sonra yıkarız ellerimizi. Hiçbir şey olmaz. Ben filimizi bitirmek üzereyim. Serra da ağacın birini bitirmek üzere. Limon ağacı o. Yeşil renge boyadı. Ben de filimi gri renk boyadım. Bitti arkadaşlar. Hmm, şimdi filin dişlerini boyayalım. Sarı renkmiş filin.
Aa,
Evet, sarı renk nerede? Burada. Ben de filin dişlerini boyayayım.
aa, tuttu.
Ay düştü, al anneciğim onu.
Başka sarı renk var mı? Aa, çitlerin her yeri sarı renkmiş. Onları da hemen boyayayım.
Ay yine boya yine boya.
Evet, her yerini boyayayım annem, her yerini boyuyorum ben sarı renge. Sen...
Ne boya?
Ama ben boyuyorum. <laughs> Hayır.
Ma.
Sen nereyi boyayacaksın?
Anne boya.
Nereyi boyayacaksın? Al bakalım. Benimkini mi boyayacaksın?
Evet.
Ama neden?
İşte.
Ama o benimdi.
<laughs>
Ama Serra, haksızlık bu. Bakın benimkini bir de kötü boyuyor. Serra benim kazanmamı istemiyor. O zaman ben de seninkini boyayayım, olur mu? Olur mu Serra? O zaman ver, sen seninkini boya.
Hayır.
Tamam.
Anne boya.
Tamam, ben boyuyorum. Sen a
Anne pembe boya.
Tamam, orayı da pembe boyarım. Sen otur bir yerine. Herkes kendinkini boyasın. Teşekkür ederim bana yardım etti. Ama sen kendinkini boya Serra.
Ama.
Ama ben kendimkini boyayabiliyorum.
Ama.
Ama... Ama Serra. Arkadaşlar bu kız benimkini boyuyor.
Anne.
Tamam. Teşekkür ederim tırnaklarını boyadığın için Serra. Pembe renkmiş, boyamış. Hadi otur anneciğim, otur. Otur. Af, evet, dikkatli olalım.
Oy.
Hı. Sen kendinkini boyuyorsun, ben kendimkini.
Evet.
Tamam. O ne? Bulut mu?
Evet.
Bulut mavi, evet. Hadi bakalım. Ben çitlerimi de boyadım. Şurası kalmış. Tamam. Serra bulutunu boyuyor mavi rengi. Evet. Başka ne kalmış? Tekerleklerinden devam edeyim ben. Şuraları mormuş. Pedalları mor boyamışlar. Ben de boyayayım. Mor pedalları. Ay ne güzel rengarenk bisikleti varmış. Başka mor kullanmışlar mı? Hayır. O zaman bunu bırakabilirim. Aralara yeşil e, koymuşlar. Jant oluyor bunlar da.
Anne.
Evet, Serra güneşle bulutu boyadı değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi devam et bakalım. Evet, bunları yeşil jantlarını yeşil boyamışlar.
Abu.
Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz anne. Ay ben de yanlış boyadım bakın. Jantının neresi olduğunu kaçırdım. Hmm, şuralar da sarıymış.
Abu.
Aa, sen de meyveleri o zaman önce meyveleri boya.
Evet.
Meyveler ne renk? Kırmızı. Değil mi? O da galiba kırmızı elma ya da nar.
Evet.
Diğerlerini boya. Hı. Kırmızı başka ne meyve var Serra? Kırmızı elma olabilir. Nar ağacı olabilir. Başka?
Hmm, başka da aklıma gelmedi benim. Hangi meyveler böyle kırmızı meyveler ağaçta yetişir acaba? Belki de bizi izleyen arkadaşlar biliyorlardır. Evet, şuradaki tırnaklarını da boyayalım. Pembiş pembiş. Ben de hiç boyayamadım. Evet. Erva ablası yokken onun pastel boyalarını aldık.
Boya.
Tamam, orayı da boyayayım. Şurada bir koltuk var galiba kahverengi, onu boyayayım önce. Şurayı da koyu gri boyamışlar. Bizim koyu, koyu grimiz yok. Siyah boyasam olur bence. Evet. Serra ikinci ağacını tamamlıyor. Hmm, benim yıldızlar maviymiş. Mavi boyayalım yıldızlarımızı. Bu yıldızımızı da mavi boyayalım. Bakalım. Aa, şu yıldız da maviymiş ama onu pembe boyamışlar.
Anne bak.
Evet, ikinci ağacını da bitirdin. Ağacın gövdelerini de boya anneciğim. İki ağacın gövdeleri de ne renk burada? Ne renk?
Anne boya.
Kahverengi. Evet, kahverengi. Şimdi sen onu kahverengi boya. Benim neresi kaldı? Çadır kaldı. Çadır mı o artık adı tam bilmiyorum. Bir kırmızı bir beyazmış. Ben de boyamaya başlayayım o zaman. Kırmızıdan boyayamıyorum ama. Biraz zor oluyor. Serra. Serra bana yardım etmekte çok haklıymış.
Abu.
Abu! <laughs> Serra düştü mü?
Anne bak.
Hiçbir şey olmaz. Al bakalım. Şöyle. Heh, Serra boyarken kendini kaptırdığı için fark etmiyor onu ittirdiğini. Hmm. Evet, sen gövdelerini boy, gövdelerini mi boyuyorsun? Aferin. Çok güzel oluyor. Şimdi nereyi boyayalım? Ee, traktörün ucu mormuş.
Mor.
Bak şurası da mormuş Serra. Mor nerede anneciğim? Mor demin.
Boya.
Anne, bak mor benim elimde. Buradayım.
E mor.
Heh. Evet. Serra. Bak burası da mor. Koltuğu, traktörün koltuğu da mor.
E.
Evet. Başka mor var mı? Bak bir de direksiyonu mor. Direksiyon. Evet. Ben de çadırımı bitirmek üzereyim.
Mavi boya.
Başka yok. Evet, şimdi mavi.
Mavi mavi.
Çocuk mavi mi giyinmiş? Tamam, mavi boya.
Evet.
Ah Serra, benimki bitti neredeyse, gördün mü?
Evet.
Çok güzel oldu yine de. Bak, bak bakalım beğenecek misin?
Aa, çok güzel.
Beğendin mi? Teşekkür ederim.
Aa, sizi boya.
Evet, onun arkasında da başka boya varmış. Onu da boyarız sonra, olur mu? Şimdi seninkine devam edelim.
Boya. Bana.
Evet, sen mavi boyayacaktın çocuğun yüzünü. Şuraya koyayım, daha iyi görürsün.
Ee, mavi boya.
Evet, mavi boya. Çocuğun üstün mavi giyinmiş. Evet. Bu çocuk çiftçi miymiş Serra?
Ha?
Çiftçi. Değil mi? Traktörü varmış. Bahçesinde ağaçlar varmış, değil mi?
Evet.
Evet. Bitti mi mavi?
Evet. Evet.
Eli. Eli ne renk? Eli bu renk anneciğim. Bu renk. Bu renk de içine kar. Ay bak burada varmış. Al. Eli. Heh, ellerini boya. Ay nasıl güzel elleri var benim kızımın ya. Maşallah. Evet, yüzünü de istersen o renge boya. Yüzünü.
Ee.
Evet, yüzünü. Hayır, o renk değil. Hayır, o kırmızı. Evet, o renk boya. Heh. Heh. Evet, tam tutmuyor ama yine de iyi olur. Benziyor ona, çok benziyor. Evet, şimdi şapkasını boya. Şapkası ne renk?
Orada.
Şapkası ve saçı var.
Bu.
Şş. Hayır, o renk mi? Açık kahverengi. Bu şapkası burada. Saçı.
Hı?
Saçını boya.
Hı boya.
Hayır, o saçı. Saçı neresi? Bak saçı burada.
Ee.
Evet. Tamam. Şapkasını boya. Şapkası. <laughs> Şapkası ne renk? Şapkası da bu renk değil mi? Boya bakalım şapkasını. Traktör de ben de burayı boyayayım mı?
Hı hı.
Tamam. Sen benimkine yardım ettin ya, ben de seninkine edeyim. Tamam. Ay boyayamadım ama.
Evet, bu da turuncuymuş değil mi?
Evet.
Evet, şapkasını boyasan, şapkasına da.
Aa, suyu var.
Evet, tam traktörün devamı var. Ben senin kafanı karıştırdım. Yoksa şapkayı bitirirdim. Traktörün her yerini boya. Yavaş yavaş. Heh, yavaş yavaş. Evet. Çok güzel boyadım biliyor musun?
Evet.
Tebrik ederim seni. Okulda da böyle boyuyor musun Serra?
Ve
Okulda da boyuyor musun?
hayır.
Okulda boyama yapmıyor musunuz?
E.
Aa, okulda boyama yapmıyor musun?
A. A.
Aa.
Patata boya.
Tamam, bence boyama yapıyorsun da pastel boyayla mı yapmıyorsun acaba? Kahverengi mi arıyorsun? Ha?
Yo.
<laughs>
Aa.
O ne renk?
Ara, ara.
Sarı. Evet, sarı. Sarı traktörün ucuymuş. Kuyruğu mu acaba orası? Evet. Şapkasına devam etmedin. Şapkasını da devam et. Şapkası. Ne renk boyayacaktık şapkasını? Sanki bu renk mi boyuyorduk? Bu renkti bence. Hı, şapkasını boya bakalım. Evet.
Hayır.
O renk değil mi? Ne renk peki? Acaba turuncu mu?
Evet.
Ha evet, ben şaşırmışım turuncu. Çok turuncu da değil ama turuncu gibi. Tamam. Şapkasını da boyadık. Başka? Heh, üstü mü var şapkasının? Tamam. Çocuk bitti. Çocuğun her yerini, üstleri boyadık. Traktör kaldı. Traktörün şurası kaldı bak.
Ama.
Kırmızı. Burası da kırmızı. Şurası da kırmızı. Evet. Kırmızı değil mi Serra? Serra çok yoruldu boyarken. <laughs> Bak şurası da kırmızı. Gördün mü burayı? Kırmızı. Bak. Orayı da boya bakalım. Sonra farları ne renk farlar? Gri Serra. Bu renk gri.
Babam, babaanne.
Tamam, mamam, mamam. Aferin benim kızıma. Evet, farlarını da boyasın. Neresi kaldı? Tekerleğinin birisi kalmış Serra. Bir de önü kalmış. Ön... Heh, tekerleğini boya önce.
Evet, siyah renk. Aha, ortasını da boyadın ama neyse. Bir de burası kalmış Serra. Burası yeşil renk değil mi?
Hı hı.
Nerede yeşil? Yavaş yavaş. Tamam. Aa, heh, koyu yeşil mi buldun? Aa, yanlış yeri boyadın akıllı. <laughs> Burayı boyayacaktın. <laughs> Çevirdin ya resmi. Dur bir aklın karıştı. Hı, böyle. Şimdi nereyi boyayacağım? Burasını. Serra bana bak. Burasını boyayacağız. Neresi burası? Evet. Aferin kızıma. Oo, eller. Göster bakayım resmini bize. Tut. Tut bize göster. Wow arkadaşlar çok başarılı değil mi ya? Bravo sana anneciğim. Tebrik ederim. Ellerine sağlık aşkım. <laughs>